Yahudiliğin kutsal kitabı olan Tanah, üç ana bölümden oluşmaktadır. Bu üç bölümün baş harflerinin bir araya gelmesiyle, Tanah ismi oluşmuştur: Tora, Neviim ve Ketuvim. İbranice'de, kaf harfi kelimenin sonunda, h sesi verdiği için, Tanah olarak telaffuz edilir. Bu üç bölüm, Yahudi inancının temelini oluşturan, Tanrı'nın İsrailoğullarına vahyettiği sözleri ve bu sözlerin tarihsel süreçteki yansımalarını içerir. Tanah, sadece dini bir metin değil, aynı zamanda Yahudi halkının tarihini, kültürünü ve kimliğini şekillendiren en önemli kaynaktır. Her bir bölümün kendine özgü bir amacı ve içeriği vardır. Tora, Tevrat, Yasa, Öğreti ve 5 kitap. Tora, Tanah'ın ilk ve en kutsal bölümüdür. İbranice, öğreti, yasa veya talimat anlamına gelir. Hristiyanlıkta Pentatök olarak da bilinen bu bölüm, Musa'nın 5 kitabı olarak da adlandırılır ve yaratılış, çıkış, Levililer, sayılar ve tesniye olmak üzere 5 kitaptan meydana gelir. Yahudi geleneğine göre Tora, Tanrı tarafından Hazreti Musa'ya Sina Dağı'nda vahyedilmiştir. Bu nedenle Tora, Tanrı'nın halkıyla yaptığı antlaşmanın ve onlara verdiği ilahi yasaların temel belgesi olarak kabul edilir. Bereşit, Yaratılış, bu kitap, evrenin ve yaşamın başlangıcını, insanın yaratılışını, cennetten kovulmayı, Nuh tufanını ve İbrahim, İshak ve Yakup gibi ataerkil figürlerin hayatlarını anlatır. Aynı zamanda Yahudi halkının kökenlerini ve Tanrı'nın İbrahim ile yaptığı antlaşmayı detaylandırır. Tekvin, insanlığın evrensel başlangıcından İsrailoğullarının Mısır'a yerleşmesine kadar uzanan bir dönemi kapsar. Şemot, Çıkış, İsrailoğullarının Mısır'daki köleliklerinden kurtuluşlarını, Hazreti Musa'nın doğuşunu ve liderliğini, Kızıldeniz'in yarılmasını ve Sina Dağı'nda Tanrı'nın onlara Tora'yı vermesini anlatır. 10 emirin verilmesi ve tapınak, Mişkan, inşaatına ilişkin detaylı talimatlar bu kitapta yer alır. Çıkış, İsrailoğullarının ulusal kimliklerini kazandıkları ve Tanrı ile özel bir ilişki kurdukları dönemi betimler. Vaikra, Levililer, bu kitap, genellikle rahiplere ve Levilere yönelik yasa ve düzenlemeleri içerir. Kurban ayinleri, temizlik yasaları, bayramlar ve ahlaki davranış kuralları gibi konuları detaylandırır. Levililer, İsrailoğullarının kutsal bir toplum olarak nasıl yaşamaları gerektiğini belirten pratik ve ritüel yasaları içerir. Kitap, Tanrı'nın halkından beklediği kutsallığı ve arınmayı vurgular. Bamidbar, Sayılar, İsrailoğullarının Mısır'dan çıktıktan sonra kutsal topraklara ulaşmak için çölde geçirdikleri 40 yıllık yolculuklarını anlatır. Bu kitap, İsrailoğullarının sayımlarını, kabile düzenlemelerini, isyanlarını ve Tanrı'nın onlara karşı gösterdiği sabrı ve disiplini içerir. Aynı zamanda Kenan diyarına giriş öncesi hazırlıkları ve çeşitli yasal hükümleri de barındırır.
Devarim, Tesniye, Hazreti Musa'nın ölümünden hemen önce İsrailoğullarına yaptığı son konuşmalarını ve vahiylerini içerir. Tora'daki yasaların tekrarı ve yorumlanmasıyla birlikte, halkın Tanrı'ya olan bağlılıklarını sürdürmeleri gerektiği vurgulanır. Tesniye, Tora'nın ana temalarını özetler, halkı Tanrı'nın emirlerine uymaya teşvik eder ve onlara kutsal topraklarda karşılaşacakları zorluklar hakkında uyarılarda bulunur. Tora'nın her bir kelimesi, hatta her bir harfi Yahudi geleneğinde derin bir anlam taşır ve kutsal bir şekilde korunur. Sinagoglarda Tora tomarı, özel bir saygıyla tutulur ve ibadetlerin önemli bir parçasını oluşturur. Nevim, peygamberler, ilahi mesajlar ve tarihi anlatılar. Nevim, peygamberler anlamına gelir ve Tanah'ın ikinci büyük bölümünü oluşturur. Bu bölüm, Hazreti Musa'dan sonraki dönemden, Yahudi halkının Babil sürgününe kadar uzanan yaklaşık 1000 yıllık bir zaman dilimini kapsar. Nevim, hem İsrailoğullarının tarihi kayıtlarını hem de Tanrı'nın peygamberler aracılığıyla ilettiği mesajları içerir. Nevim, ilk peygamberler ve son peygamberler olmak üzere iki ana kategoriye ayrılır. İlk peygamberler, tarihsel anlatılar. Yehoşua, Yeşu, Hazreti Musa'nın ölümünden sonra Yeşu'nun liderliğinde İsrailoğullarının Kenan diyarına girişini ve bu toprakları fethetmelerini anlatır. Kitap, Tanrı'nın vaat ettiği topraklara sahip olma sürecini ve kabileler arasındaki toprak paylaşımlarını detaylandırır. Şoftim, hakimler, Yeşu'nun ölümünden sonra İsrailoğullarının hakimler tarafından yönetildiği dönemi anlatır. Bu dönem, halkın Tanrı'dan uzaklaştığı, düşmanları tarafından saldırıya uğradığı ve ardından Tanrı'nın gönderdiği hakimler aracılığıyla kurtarıldığı bir döngüyü tasvir eder. Şuil, Semuel kitapları, 1. ve 2. Semuel kitapları olarak ikiye ayrılır. Semuel peygamberin hayatını, İsrail'in ilk kralı Saul'un ve ardından Kral Davut'un yükselişini ve hükümdarlığını anlatır. Bu kitaplar, İsrail monarşisinin kuruluşunu, Davut'un Kudüs'ü başkent yapmasını ve Davut hanedanının başlangıcını içerir. Melahim, Krallar kitapları, 1. ve 2. Krallar kitapları olarak ikiye ayrılır. Kral Davut'un ölümünden sonra oğlu Süleyman'ın krallığını, 1. Tapınağın inşaatını, İsrail Krallığı'nın Kuzey, İsrail ve Güney, Yahuda olmak üzere ikiye ayrılmasını ve her iki krallığın yıkılışını, Kuzey İsrail'in Asur'a, Güney Yahuda'nın Babil'e sürgünü anlatır. Bu kitaplar, peygamberlerin krallara ve halka yönelik uyarılarını da içerir. Son peygamberler, peygamberlik mesajları. Yeşayahu, Yeşaya, Yeşaya peygamberin Tanrı'dan aldığı vahiyleri ve İsrail ve Yahuda halkına yönelik mesajlarını içerir. Bu mesajlar genellikle yaklaşan felaketler hakkında uyarılar, tövbe çağrıları, Tanrı'nın adaletine vurgu ve gelecekte Mesih'in gelişiyle ilgili umut verici kehanetleri barındırır. Yeşaya kitabı, özellikle Mesihçi kehanetleriyle bilinir. Yirmeyahu, Yeremya, Yeremya peygamberin, özellikle Kudüs'ün yıkılışı ve Babil sürgünü öncesinde ve sırasında yaptığı kehanetleri içerir.
Yeremya, halkın günahları nedeniyle Tanrı'nın yargısını haber verirken, aynı zamanda gelecekteki restorasyon ve yeni bir antlaşma umudunu da dile getirir. Yehezkel, Hezekiel peygamberin Babil sürgünü sırasında aldığı vizyonları ve kehanetleri içerir. Bu vizyonlar arasında Tanrı'nın ihtişamının tapınaktan ayrılışı, kuru kemiklerin dirilişi ve gelecekteki yeni bir tapınakın vizyonu bulunur. Hezekiel, Tanrı'nın halkını yargıladığı kadar onları yeniden inşa edeceğine dair mesajlar da verir. Tire Asar, 12 Küçük Peygamber Kitabı, 12 ayrı kitaptan oluşan bu koleksiyon, daha kısa peygamberlik metinlerini içerir. Hoşea, Yoel, Amos, Ovadya, Yunus, Mika, Nahum, Habakkuk, Sefanya, Hagay, Zekeriya ve Malaki peygamberlerin mesajlarını barındırır. Bu kitaplar, genellikle ahlaki uyarılar, sosyal adalet çağrıları, tövbe teşvikleri ve Tanrı'nın İsrail ve diğer uluslarla olan ilişkisine dair kehanetleri içerir. Nevim bölümü, Yahudi halkının Tanrı ile olan karmaşık ilişkisini, itaat ve isyan döngülerini, peygamberlerin cesur duruşlarını ve Tanrı'nın adaletini ve merhametini gözler önüne serer. Ketuvim, yazılar, şiir, hikmet ve tarihsel kayıtlar. Ketuvim, yazılar anlamına gelir ve Tanah'ın üçüncü ve son bölümünü oluşturur. Bu bölüm, Tora ve Nevim'den farklı olarak, daha geniş bir yelpazede edebi türleri ve konuları içerir. Şiir, hikmet edebiyatı, felsefi düşünceler, tarihi anlatılar ve apokaliptik vizyonlar bu bölümde yer alır. Ketuvim, genellikle 3 ana kitap, 5 mecilot, tomar ve diğer yazılar olarak 3 alt kategoriye ayrılır. 3 ana kitap, Sifre-i Emet. Tehilim, mezmurlar, dua, şükür, ağıt, övgü ve bilgelik içeren 150 mezmurdan oluşur. Kral Davut'a atfedilen birçok mezmur, kişisel ve toplumsal deneyimleri, Tanrı'ya olan inancı ve ona yakarışı ifade eder. Mezmurlar, Yahudi ibadetinde ve kişisel ruhsal yaşamda merkezi bir yere sahiptir. Mişli, Süleyman'ın özdeyişleri, pratik bilgelik, ahlaki dersler ve yaşam rehberliği içeren atasözleri ve vecizelerden oluşur. Kral Süleyman'a atfedilen bu kitap, doğru yaşamın yollarını, erdemli davranışları ve Tanrı korkusunun önemini vurgular. İyov, Eyüp, dindar bir adam olan Eyüp'ün yaşadığı büyük acıları ve bu acıların nedenini anlamaya çalışmasını konu alan felsefi bir diyalogdur. Kitap, acıların anlamı, ilahi adalet ve insanlığın Tanrı karşısındaki sınırlılıkları üzerine derin sorular sorar. 5 Mecilot, Tomar, bayramlarda okunan kitaplar. Şir Haşirim, Ezgiler Ezgisi, şiirsel bir aşk şarkıları koleksiyonudur. Genellikle Tanrı ile İsrail halkı arasındaki mistik aşkın alegorisi olarak yorumlanır. Hamursuz Bayramı'nda okunur. Rut kitabı, Moablı Rut'un İsrail halkına ve Tanrı'ya olan bağlılığını anlatan kısa bir hikayedir. Bu kitap, sadakat, merhamet ve yabancının Yahudi toplumuna entegrasyonu temalarını işler. Şavuot Bayramı'nda okunur. Eha, ağıtlar, Kudüs'ün yıkılışı ve birinci tapınağın tahribatı üzerine yazılmış ağıtlardan oluşur.
Kutsal toprakların yıkımının yasını tutar ve Tanrı'nın gazabını, ama aynı zamanda merhametini de dile getirir. Tişa B'Av orucunda okunur. Kohelet, Vaiz, hayatın anlamı, ölümün kaçınılmazlığı ve dünya zevklerinin boşluğu üzerine felsefi düşünceler içeren bir kitaptır. Hayatın gelip geçiciliğini ve her şeyin boş olduğunu vurgular, ancak aynı zamanda Tanrı'ya saygı göstermenin ve onun emirlerine uymanın önemini de belirtir. Sukot Bayramı'nda okunur. Ester, Ester kitabı, Pers İmparatorluğu'nda yaşayan Yahudi halkının yok edilme tehlikesinden nasıl kurtulduğunu anlatan tarihi bir hikayedir. Purim Bayramı'nın kökenini oluşturur ve Tanrı'nın halkını her durumda koruduğunu gösterir. Purim Bayramı'nda okunur. Diğer yazılar. Daniel, Daniel kitabı, Babil sürgünü sırasında yaşayan Daniel'in hayatını ve vizyonlarını içerir. Bu kitap, Tanrı'nın egemenliğini, gelecekteki krallıkların düşüşünü ve Mesih çağına dair apokaliptik kehanetleri barındırır. Daniel'in aslanlar çukuruna atılması gibi ünlü hikayeler bu kitapta yer alır. Ezra Nehemya, Ezra ve Nehemya kitapları, bu iki kitap, Babil sürgününden sonra Yahudilerin Kudüs'e dönüşünü, ikinci tapınağın yeniden inşa edilmesini ve Kudüs'ün surlarının onarımını anlatır. Yahudi toplumunun yeniden yapılanmasını ve Tora'nın merkeziyetini vurgular. Divre-i Hayamim, Tarihler kitapları, 1. ve 2. Tarihler kitapları olarak ikiye ayrılır. Yaratılıştan başlayarak Yahuda Krallığı'nın sonuna kadar İsrail tarihini özetler. Samuel ve Krallar kitaplarındaki bazı olayları farklı bir bakış açısıyla tekrarlar ve genellikle tapınak, rahipler ve Davut hanedanına odaklanır. Ketuvim bölümü, Yahudi ruhsal yaşamının zenginliğini, bilgeliğini ve sanatsal ifadesini yansıtır. Bu kitaplar, bireysel inanç, ahlaki muhakeme ve toplumsal yaşamın çeşitli yönleri hakkında derinlemesine düşünceler sunar. Tanah'ın önemi ve etkisi. Tanah, sadece Yahudi inancının değil, aynı zamanda Hristiyanlık ve İslam gibi diğer İbrahimi dinlerin de temelini oluşturan evrensel bir öneme sahiptir. Batı medeniyetinin kültürel ve ahlaki gelişiminde de büyük rol oynamıştır. İçerdiği hikayeler, yasalar, şiirler ve peygamberlikler, insanlığın Tanrı ile ilişkisini, adalet, merhamet, ahlak ve umut gibi evrensel temaları ele alır. Yahudi geleneğinde Tanah, Tanrı'nın yaşayan sözü olarak kabul edilir ve nesiller boyu incelenmeye, yorumlanmaya ve uygulanmaya devam eder. Her bir bölümü, Yahudi halkının kimliğini, tarihini ve Tanrı ile olan benzersiz antlaşmasını anlamak için hayati bir kaynaktır. Tanah'ın derinliklerine inmek, sadece Yahudilik hakkında değil, aynı zamanda insanlık tarihi, inanç sistemleri ve evrensel değerler hakkında da kapsamlı bir anlayış kazanmayı sağlar.